Arkadaşlar öncelikle selamün aleyküm, ben D J Yağız. Bu video yayın kaydı olduğu için kalite kötü, affınıza sığınarım. Hadi iyi seyirler, daha fazlası için like atın.
Benden bir uzak. Lan bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan, kendimi göremiyorum. Oo! Oo! Arkadaşlar koşar. <laughs> Banına susamış. Ne diyorsun kardeşim, ne banı? <laughs> Oha, donate.
Donateler geç gidiyor, o an yapılan espri gidiyor, sonra boş donate e dönüyor.
Aa. <laughs> CraftRise sunucularından kalıcı olarak engellendiniz. Sebep abone olun. Demiş ki arkadaşlar Yağız abi lan üstüne bir tane daha donate geldi.
Oha, donate. O L M konuşurum sana ne J K H S F D T G K C L H S D F.
Oha! Oyunda ağzıma ağzıma vurdular. Ne olduğunu gördünüz mü? Chat şuradaydım bak, şuradaydım. Ağzıma vurdular var ya. Bak şuradaydım. Şuraya şuraya kadar uçtum. Şuraya şöyle uçtum. Şöyle şöyle uçtum bak. Böyle <laughs> uçtum. Abi bu ne ya? Gene gitti ya. Dayı Türkiye'nin en iyi interneti var bende. Nasıl internet bağlantımda sorun mevcut ya? Seri bir şekilde Discord adresini yayının chatine at, yoksa R C'm başkasına gidecek, haberin olsun dostum. Abi bu ne? F üç A? F üç A niçin çekemiyorum? Evet gene bak galiba. Ya hayır hayır. Lütfen bir yetkili gelsin beni te- Lütfen. Lütfen yanlışlıkla yaptım. Lütfen. Lütfen abi yapmayın. Dur şuradan içeri gireyim. Ne olur girebileyim. Ne olur girebileyim. Oh. Oh. Anıl hadi rastgele bir şey aç gelelim. Ne, ne açacaksın ya da? Sen istediğini aç bir şey de. Açtı bir şey. Bedwars açtı. Gelin Bedwars'a. Mimar Kel Anıl'ın yanındaki benim. Şey. Altın kılıç benim. Odaya geleceksin mi? Hatten karakter. Abi Boomlubers girer miyiz? Gireriz. Ayıp ediyorsun. En sevdiğin texture pack'inin adı ne? Benim en sevdiğim mi? Benim en sevdiğim texture pack'im yüksek ihtimal hmm, yetmiş K'yı çok sevdim ben. Bakalım Bedwars map'ini yapan adam Bedwars'ı oynayabiliyor mu? Keşke bir su bir şey alaydın. Sanki öldü de gibi geliyor bana. <laughs> Öldü. Oynayamıyormuş. <laughs> Öldü be aga be. Ses cici, sesimde bir sorun yok be. Soldan birileri gelecek sanki. Sağdakiler bir şeyler yapıyor ama abi no please diyor. Anıl bir şey yaptı galiba arkadaşlar. Evet, Anıl bir şey yaptı arkadaşlar. Şu an Anıl uçuyor. Anıl adamlar bizi kırıyor ama olsun baş. Sen aynen uç. Berelincılık oynuyor. Flash'lık, süper kahramancılık oynuyor bak. Uçarak yol falan yapıyor şu an. Bak görüyor musunuz nasıl hızlı gidiyor? Aynen uç, uç oradan oraya aynen. Bravo oğlum, harikasın. Harikasın. Kırdı bir de ya. Utanması da yok herifin bak. <laughs> Adam yeri de yapıştırdı. Oğlum çocuğa yazık günah değil mi? Oğlum bizi kıracak kırmızılar bu arada. Sen burada şey oyun oynuyorsun da süper kahramancılık oynuyorsun da kırarlar onlar bize. Öldü. Öldü mü lan? Püh. Öldü. Yatak da gitti. Oğlum adam hem flash hem ölüyor ya. Bu nasıl bir beceriksizliktir ya? Bu nasıl bir beceriksizliktir ya? Bak bak adamı ölüyordu ya, bak bak. Bravo, harikasın. Ne, ne yapıyor? Bak ölecek ölecek, izleyin bak ölecek. Öl, ölecek. <laughs> Adama bak ya. <laughs> Hem komutla oynuyor hem... <laughs> Oğlum ya bunu nasıl başarabilirsin ya?
Oha donate.
Banına susamış. Ne diyorsun kardeşim, ne banı? <laughs>
Oha donate.
Donateler geç gidiyor, o an yapılan espri gidiyor, sonra boş donate e dönüyor.
CraftRise sunucularından kalıcı olarak engellendiniz. Sebep abone olun. O zaman abone olun. Yeniden bağlan deyince almıyormuş biz oyunu değil mi? Benden bir uzak. Lan bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan, kendimi göremiyorum. Oo! Oo! Arkadaşlar kocaman oldum. <laughs> Kocaman oldum. <laughs> Çok güzel ya. Aa bak iki üç sene önce Yunus abi lobide böyle geziyordu. Çok özeniyordum. Çok güzel geziyordu. Böyle lobide geziyordu. Arkasında da pelerin almıştı. Bir tek pelerin onda vardı o zaman. Oğlum bana bakın. Arkadaşlar kocaman oldum. Abi.
The Kingdom'ımızın lobisi varmış.
Anam, anam, anam çok tatlı oldum. <laughs> Oğlum çok güzel oldum. Bana bak. Umut'un ayağı kadarım. Daha küçülüyor mu? Daha küçülebiliyor mu? Onlar onlar şu an bir şey yaşıyorlar. Aa! Aa!
Oha donate.
Hücre.
Şarkı söylesinler elli T L.
Umut, Umut, Umut lütfen şarkı söyle Umut, Umut.
O zaman söylüyorum.
İçime içime. Hadi bakalım.
Bir Anıl varmış ölmüş.
Hayır, lütfen düzgün söyler misin bir şarkı?
Hadi canım.
elli lira donate atacaklarmış şarkı söylersen.
Tamam. Tamam. O zaman eee seninle birlikte bir şarkı patlatalım.
Ne? Tam dur arkada.
Çok kısa bir şarkı.
Tamam, Pepe iki ekmek aldım eve gidiyorum.
Ben paya ortak değilim, siz ikiniz söyleyin.
Bak.
Yaz diyor, eee İban atıyorum İban.
Küçük Yağız dans ediyor. İban mı? Tamam yirmi beşi senin hadi.
İki ekmek aldım. <laughs> Eve gidiyorum. Biri büyük biri.
<laughs> Tamam. <laughs> Donate'imizi al. elli liramızı istiyoruz şu an. Küçük küçük Yağız da istiyor bak.
Yağız neredesin ya?
Aa,
Pire gibisin, göremiyorum.
<laughs> Gelsene bir, neredesin?
Hah gördün mü? <chuckles> Tipe bak.
La lan. Şşş. Aa bak serçe parmağın oldum ha asıl.
Ya kötü.
Gidiyorum. Küçük bak oğlum arı oldum lan aa. Vız. Vız dur görünmezliği için. Vız. Bunun da bir ortası yok.
<chuckles>
<laughs> Tamam, normale döndüm.
Kaldı. <laughs> Gidiyorum.
Oğlum o, odak noktası bozuldu lan.
Yirmi, yirmi, iki ekmek aldım.
Yine yukarıdan bakıyorum millete. Tamam. Bak. Şu an ikisi de söylediler. The Kingdoms ne zaman gelecek diye sor.
Geldiği zaman.
<laughs>
Evet. <laughs> E, cevabı anladın diye umuyorum.
The Kingdoms bitti ki.
Aynen öyle de ki millete sövsünler her gelmediği gün.
Sadece <laughs> Sadece Hayır hayır öyle bir şey yok.
Şey dedi, yarın açacağız dedi.
Hayır.
Arkadaşlar The Kingdoms. Oha, donate. üç lira daha geldi.
Abi sayende dört tane ininal aldım, farklı farklı yüklüyom.
Ya The Kingdoms ne zaman açılacak?
<laughs> Oğlum ben mi dedim sana farklı farklı para donate attı?
Şöyle bir
Ha evet, ana bir şey diyordun, evet.
Ha tamam. Ben de bin lira geldi sandım. Dur.
Yok yok, ha söyle, evet.
Ee, <clears throat> heyecanlandım bir anda. The Kingdoms'ın açılması için belli bir süreç var arkadaşlar. Şu anda yani çalışma sürecindeyiz ve açılırken de büyük ihtimalle şey olarak açılacak. Beta tester süreci olacak. Forumla alacağız insanları. Oradan katılabilirsiniz. Ama şu anda forum yok yani. İleride duyuru kanalında Discord'umuzu takip etmeyi unutmayın. Orada bilgilendirme veriliyoruz.
E, soru yok galiba. Kapıyoruz o zaman. Umut bir veda veda şarkısı yap hemen.
İki ekmek yok. Başka bir şey söyleyeceğim.
İki, iki. <laughs>
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style enime.
Söyle söyle.
Ben hemen bu kültür reçeteme ilacım. Melodime kalkıdan senin ritmine geliyoruz. Sarı bilen seni bana.